Biri Supra. Arkadaşlar bir değerlendirme yapalım. Murat 131 diyenler. Msupra diyenler. Evet, Murat 131'in pek bir şansı yok mu?
Buran abi ye oğlum ye.
Evet arkadaşlar, bu araba 1000 beygir. Bu arabada bir Supra motoru var. Gerçekten inanılmaz bir araba. İsmail Bey zorlayacak mı zorla bilmiyoruz. Evet İsmail Bey, ses alalım. Evet, söze gerek yok arkadaşlar.